Merhabalar, Reel Ekonomi ile karşınızdayız. Konut sektörünü e, konuşacağız, inşaat sektörünü konuşacağız. Kentsel dönüşümde neredeyiz, nereye kadar ilerleyebildik? Bunun ayrıntıları üzerinde duracağız. Kiminle birlikteyiz? Mahmut Dereli ile birlikteyiz. Torkam e, İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı. Bu arada Dünya Mimarlık ve Konut Günü'ymüş bugün. E, günün anlam ve önemine binaen bu programı <laughs> böylece yapmış oluyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hızlı hızlı başlayalım. Birazcık e, bu yeni imar yönetmeliğinden başlamak istiyorum. E, çok yeni e, değişti. Ne var içeriğinde? Dün değişti. Bugün anlatalım biz o konuyu bir.
Evet. Tabii yeni imar yönetmeliği e, üzerinde uzun süreden beri çalışılan bir yönetmelikti bakanlık tarafından. E, yayınlandı ve e, bugün itibariyle de yürürlüğe girmiş oluyor. Daha önceki yönetmelik, e, yönetmelikler e, diyelim, e, özellikle bir Haziran yönetmeliği e, ayın otuzu itibariyle, otuz Eylül itibariyle sona erdi. Tabii bundan önce nasıldı bu yönetmelikle ilgili durum? Hı. Bir sekiz Eylül yönetmeliği vardı, bir Haziran yönetmeliği vardı. Bir de e, işte her büyükşehirin kendi imar yönetmelikleri vardı. Siz bir proje yaptığınız zaman bu yönetmeliklerden istediğinizi seçebiliyordunuz. Yani e, çoktan seçmeli bir yönetmelik kargaşası vardı. Bu da e, her ilde, her ilçede değişik uygulamalara sebep oluyordu. İsterseniz bir Haziran'ı kullanabiliyordu, isterseniz sekiz Eylül'ü. Bu ortadan kalkmış oldu. E, bu yönetmelik e, artık o çoktan seçmeli, yönetmeli ve kargaşayı ortadan kaldırmış oldu. E, İkincisi, şimdi bu bir üst yönetmelik, yani ana yönetmelik. Her belediye kendi yönetmeliğini bundan sonra yapabilecek e, hale geldi. Yani bu, bu çerçeve e, dahilinde e, bu da e, bir olumlu yönlerinden bir tanesi. Üçüncüsü, e, daha önceki yönetmelikleri tanımlar çok karışıktı, yoruma açık. İşte her belediye e, farklı yorumluyor. Halbuki sonuç olarak iki <clears throat> aynı konuda başka bir belediyenin yorumuna bağlı olarak başka bir uygulama yapılıyor. Diğer bir belediyede bu ortadan kalkmış oldu. Tanımlar bir önceki yönetmeliğe göre yaklaşık üç kat daha arttı ve birçok tanım netleşti. Yani yoruma kapatıldı kargaşa yönemi. Bu da olumlu yönlerden bir tanesi. Dördüncüsü de toprak üstü inşaat alanlarında aynı yönetmeliğe göre bir inşaat yaptığınız zaman A belediyesinde farklı bir rakam çıkıyor, B belediyesinde farklı bir rakam çıkıyordu.
Nasıl öyle farklı çıkabiliyor rakamlar?
İşte bu imar yönetmeliğinin içerisindeki İşte faydalı alan, emsal harici alan, emsal dışı alanların yorumlamasına, kullanılan işte balkon metrekarelerine, kapalı balkon metrekarelerine, emsal harici alanların de değişik e, alanlara göre, yorumlamalara göre çıkıyordu. Ve bu da ortadan kalktı. yüzde otuz bir sınırlama getirildi. Toprak üstü alan yüzde otuzu geçemez diye. Yani siz yönetmeliği farklı yorumlayıp o sınırı geçmeye çalışsanız bile o da bir üst yönetmelikte sınırlandırma getirildi. Dolayısıyla bu çerçeveden bakıldığı zaman bir hani bir derleme toparlama şeklinde daha önceki kargaşaları ortadan kaldıran bir hale geldi.
Peki halihazırda hala düzeltilmesi gereken bir şeyleri var mı?
Ya tabii ki bu şimdi bu yönetmelik geldi diye her şey e, düzeldi anlamına gelmiyor. Uygulamalarla e, ilerleme sağladıkça e, bunlar da ortaya çıkacaktır. Bir takım aksaklıkları yaşayarak ancak görebileceğiz.
Peki bu e, herhalde en çok kullanılan e, kısım e, bu yönetmeliklerin kentsel dönüşüm e, meselesiydi. Kentsel dönüşümde hangi noktaya gelindi? Birazcık onu e, konuşalım. O kentsel dönüşüm rantsal dönüşüme döndü. Eleştirileri çok fazla yapılıyordu.
Evet.
Çünkü çok daha hani e, işte gelir grubu yüksek olan yerlerde bu kentsel dönüşüme ilk başta başlandı. Gelir grubu düşük olan yerlerde yapılmadı ya da işte çok ötelendi. E, Dolayısıyla o kentsel dönüşüm tarafını merak ediyorum. Ada ada mı, parsel parsel mi? E, nasıl yapıldı ve neredeyiz o noktada?
Şimdi tabii ki kentsel dönüşümü e, yaparken e, riskli e, alanlar diye bir e, tanımlama var biliyorsunuz. Riskli bina ve riskli alanlar. E, kentsel dönüşümün amacı işte salaş binaları, e, riskli binaları yıkıp yerine yeni binalar ve yeni projeler yaparak aynı zamanda bunu yaparken de sosyal donatı alanlarıyla ve yaşanabilir yeşil alanları e, biraz daha düzenleyerek, otoparkları düzenleyerek kenti dönüştürmek. Yani kentsel dönüşümden e, amaç bu idi ve bu olması lazımdı. Fakat tabii ki bu bir ticari faaliyet neticesinde olacağı için e, kentsel dönüşümde hesaplar yapılmaya başlandı. İşte bu binayı yıkarsak yerine e, yenisi yapıldığında e, piyasadaki değeri e, ne kadar artar? İşte yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz rakamları konuşulmaya başlandı. Böyle olunca da rant hesapları başladı. Yani akşamları e, işte ben geçenlerde katıldığımız bir konferansta da bunu söyledim. Orada kentsel dönüşüm e, de yapmak isteyen ev sahipleri de gelmişlerdi. Ben de şunu sordum. Yani akşam evinize gittiğinizde acaba hangimiz soruyoruz? Ya bizim evimizde bir deprem olursa acaba başımıza ne gelir, bu ev yıkılırsa ne olur gibi güvenlik kaygıları veyahut da sağlam bir konuta sahip olma. Ne hesabını yapıyoruz? Elimizde kalem kağıt, ya burayı kaça veririz müteahhite, işte ne alırız, üste para alabilir miyiz, buradan iki daire çıkar mı vesaire gibi rantsal buradan kaynaklanıyor. Yani temelinde yine e, konut sahipleri ve müteahhitler olarak Bu işin kamu tarafı da e, sadece planlama yapma üzere geride kaldığı için rantsal dönüşüme dönüştü. Ve en pahalı konutların olduğu bölgelerden başladı kentsel dönüşüm. İşte karşıda Bağdat Caddesi'nden başladı, diğer yerlerde. O bakımdan bu tabii tam istenildiği gibi değil. Buraya kamu oyuncularının devreye girmesi lazım. Büyük hak sahipleriyle anlaşarak ve burada işte Esenler'de olduğu gibi, Zeytinburnu'nda olduğu gibi topluca dönüşümler yapılırsa ancak bu başarıya ulaşır. Aksi takdirde parsel bazlı yapılacak olan bu dönüşümler rantsal dönüşüme öteye gitmiyor. Ucuz konutların olduğu bölgelerde bu yürümez, yürümeyecekti.
Peki deprem riski oldukça önemli bir risk. Bir taraftan işte bu riskli binalar, riskli bölgeler depremden kaynaklı olarak zaten yapılmıştı. Oradaki inşaat kaliteleri ne durumda?
İnşaat kaliteleri konusunda şöyle, aslında bu depremden önce de bir mevcut yönetmeliklere göre, projelere göre binalar yapılsa zaten problem yoktu. Ama sorun projelerde değil. <clears throat> O zaman da statik hesap metotları aynıydı. Şimdi de biraz deprem katsayısı bir miktar üzerine koyuldu. Projeye uygun bina yapılmamasından kaynaklıydı. Bu depremde hasar gören binalara baktığımızda. Şimdi tabii ki kalite ve kontrol bakımından hakikaten çok titiz davranılıyor bu konuda. Gerek yapı denetim şirketleri, gerekse bu inşaatları yapan şirketlerin kendileri. Yani de, deprem öncesi, yani çoğunlukla, tabii bunu bir istatistik olarak söylüyorum, çoğunlukla daha kaliteli yapılar yapılıyor, depreme dayanıklı. Bu olmak zorunda zaten. Hani daha öncesi, deprem öncesi dönemlerde yapılan binaların denetiminde gerek matbu formlar, gerekse denetimler yok denecek kadar azken şu anda yapı yapılırken denetimler çok fazla, çok fazla imza sahibi ve risk altına giren teknik eleman var.
Ee, şimdi öngörülebilirlik herhalde bir e, müteahhit firma açısından en önemli şeylerden bir tanesi.
Evet.
Çünkü yarını öngörebileceksiniz ki o yarına e, ilişkin şimdiden bir adım atabilirsiniz, bir hamle yapabilirsiniz. E, ona göre belki e, satışları ya da ona göre vadelendirmeyi e, vesaire yapacaksınız. Dolayısıyla önünüzü ne kadar gördüğünüzü merak ediyorum. E, Orta Doğu gibi bir coğrafyaya bu kadar e, yakın yaşayan bir ülkeyiz. Gerçi hani e, burada sürekli sıkıntının, sorunun olmasından bahsederdik. Şimdi peş peşe sabah e, saatlerinden beri iki ayrı haber. İşte biri Amerika'dan, biri Kanada'dan, iki tarafta da bir şey e, terör saldırısından bahsediliyor. Bir tarafta yirmi kişinin hayatını kaybettiği söyleniyor.
Evet.
E, bir tarafta beş kişinin hayatını kaybettiğine ilişkin e, bilgiler geçmiş ajanslardan. Yani dolayısıyla dünyanın bu kadar terörize olduğu, E, yarını bugünden bilmenin bu kadar güç olduğu bir ortamda nasıl bir e, projeksiyonla bakıyorsunuz yarına?
Şimdi tabii ki e, yani yarınlara biz bakarken e, önümüze iki tane şeyi koyuyoruz. Bir, rakamları koyuyoruz. Yani geçmişten ne, gelip nereye gidiyoruz? Matematiksel rakamlar. E, bir de tabii duygusal bakış açımızı koyuyoruz. Sonuç olarak bunlar e, birleştiğinde e, tabii ki bu şimdi artık e, iletişimin çok yaygınlaşmasıyla dünyada ne olup bittiği e, saniyesinde hepimiz duyuyoruz. Aslında bu yirmi sene önce de vardı. on beş sene önce de vardı. İşte Körfez Savaşı daha şurada burnumuzun dibinde e, başladığı zaman. Dolayısıyla e, dünyadaki savaş, terör yeni bir şey değil. Hiçbir zaman bitmedi. Ve buna bağlı olarak da tabii ekonomiler kendi parametrelerine göre tedbirlerini alıyorlar ve ekonomi devam ediyor. Normal şartlarda baktığınızda işte e, Türkiye'nin içerisinden geçtiği bu durumda belki başka bir ülke olmuş olsa çoktan tepetaklak olmuştu. Yine bir halk olarak, toplum olarak, müteşebbisler olarak, müteahhitler olarak hep beraber e, ülkemize sahip çıkıyoruz. Ben istatistiklere baktığımda yani işte e, iki bin on altı yılında bir milyon üç yüz kırk bir bin konut satıldığını görüyorum. iki bin on altı yılı bizim en sancılı e, içinde bulunduğumuz duruma göre yıllardan bir tanesi. iki bin on beşte bu bir milyon iki yüz seksen dokuz binmiş. yüzde dört artmış iki bin on beşe göre iki bin on altı yılı konut satışları. iki bin on dörtte bir yüz altmış beş, iki bin on üçte de bir milyon yüz kırk dört bin. Yani sürekli bir artış var. Peki iki bin on yedide ne olacak? iki bin on yedide de baktığımız zaman e, şu ana kadar yapılan konut sayısı satılan sekiz yüz doksan bin. Demek ki bu gidişatta gösteriyor ki biz iki bin on yedide iki bin on altıyı da bir tık ileri taşımış olacağız. E, rakamlar bize konut satışlarının devam ettiğini ikinci el ve yeni konutlar olarak gösteriyor rakamsal olarak. Ha, burada ne karlılıkları belki tartışabiliriz. E, o bakımdan biz planlamaları yaparken tabii ki işte bölgesel, işte şehir merkezlerinde e, ki konut satışlarının hızıyla biraz daha gelişme bölgelerindeki farklı oluyor. E buna göre de biz de matematiksel olarak baktığımızda konut satışlarının bir problem görmüyoruz. Artışın devam ettiğini görüyoruz. Ama yer seçimi, lokasyon seçimi gibi şeylere dikkat etmek gerektiğini düşünüyoruz. Planlamamızı buna göre yapıyoruz.
Peki madem yer seçimi, madem lokasyon seçimi diyorsunuz, o zaman birazcık projelerden e, bahsedelim. Hangi yerleri seçtiniz? Neden o yerleri seçtiniz? E, ne var planlarda, projelerde bu ara?
Şimdi bizim planlarımızda şimdi bir E beşte Sefaköy Florya e, kesişmesinde E beşe cepheli bir projemiz var. Toplam elli bin metrekare bir e, satılabilir alana sahip. Burada alışveriş, rezidans ve ofis bir karma projesi e, yapıyoruz. Neden e, orayı seçtik? Artık şehir merkezlerinde arsa kalmadı.
Hı hı.
E, buralar artık en son kupon arsalar diyelim. Ancak işte kentsel dönüşümden üretilen arsalar oluyor. Onlar da zaten hak sahipleri olduğu için yani sıfır arsa e, anlamında yok. E, burada e, metro Havaray, e, metrobüs gibi metro ve Havaray ihale aşamasında e, ve önünde de metrobüs olduğu için tam ulaşımın merkezi, aynı zamanda bu Sefaköy Florya'dan Beylikdüzü istikametine de bir transfer merkezi var. Avrupa'da gördüğümüz modern transfer merkezi gibi bir transfer merkezi e, yapılacak. Dolayısıyla e, çevresindeki işte üniversiteleri, kamu kuruluşları ve e, yoğun bir nüfusuyla bir şehir merkezi e, konumunda olduğu için burayı tercih ettik, burayı seçtik ve şu anda e, ruhsatını aldık. Buradaki projelerimize odaklandık.
Peki hep İstanbul'dan bahsediyoruz. Anadolu'da işler nasıl gidiyor?
Biz Anadolu'da da şöyle bir e, ticari hedeflerimiz içerisinde e, şöyle bir şeyimiz var. Yani İstanbul'daki nitelikli ve markalı konsept projeleri Anadolu'ya taşımak, hatta yurt dışına e, taşımak şeklinde. Bunun da ilk e, denemesini Çanakkale'de yaptık. iki bin on iki senesinde Çanakkale'de başladığımız projeyi ve tamamını çok ilgi gördü, satıldı. Şu anda e, Konakkale Bosporus diye projemiz oturdu. Bir sonrakisini Kırklareli'de yaptık. Orayı da bitirdik ve şu anda yedi yüz milyonluk bir yatırımla Konya'da, Konya'nın merkezinde, Meram'da bir projemize devam ediyoruz. Temaşehir isimli bir projemiz var. O da e, gerçekten yoğun ilgi görüyor. iki bin on sekiz sonu teslim etmeyi planlıyoruz. Yani dolayısıyla bu projeleri işte Çanakkale, Konya ve Kırklareli'de İstanbul dışına taşımış oluyoruz.
Peki İstanbul'la e, Anadolu'yu bu anlamda karşılaştırdığınızda ne gibi farklılıklar görüyorsunuz?
Farklılıklar şu, insan her yerde insan. Her şehrin işte gelir düzeyine göre konut beklentisi itibariyle yani buradaki konsept projelerde yaşamak isteyen belli bir kitlesi var. Ama oradaki fark nedir? Buradaki aynı kaliteyi oraya da yapabiliyorsunuz. Fakat yarı fiyatına satabiliyorsunuz. Neden? Çünkü Anadolu'da arsa daha ucuz. Metrekaresi altı bin T L'ye satılan bir konutun üç bin T L'si arsaya giderken bu Anadolu'da beş yüz ila bin T L arasında fark ediyor. Bundan dolayı e, aynı özelliklere sahip sosyal donatı alanlarıyla, yeşil alanlarıyla, e, konut içi öz, mimari özellikleriyle konutları Anadolu'da satabiliyorsunuz ve oradaki insanlarımız buradaki işte bu, bu şehre göre daha ucuz fiyatla böyle bir nitelikli ve lüks konutlarda yaşamış oluyorlar.
Bu e, yabancı, e, daha doğrusu yurt içi yatırımlarınız herhalde bunlar. Yurt dışı e, yatırımları bir soracağım. Sonra da yurt dışına buradan yapılan yatırımları nasıl değerlendirdiğinizi soracağım.
Şimdi şöyle tabii, şimdi biliyorsunuz Türk müteahhitlik sektörü geliştikçe müteahhit yani ta, taahhüt boyutunun yanında bir de e, yatırımcılık kimliği kazanmaya başladık. Yani müteahhit para kazandıkça bulundukları ülkelerde yatırıma da e, dönüştürüyorlar. Şimdi bizim e, sektör olarak dünyanın, dünyadaki ülkelerin bizim sektörümüze ve Türk müteahhitlik sektörüne gerçekten ihtiyaçları var.
Biz Bulgaristan'da ve Cezayir'de hem yatırım hem taahhüt işleri yapıyoruz. Bulgaristan'da bir işte butik yatırım yaptık. Çok güzel oldu, beğenildi, satıldı. Ee, yeni yatırımları planlıyoruz orada. Cezayir'de de devlete orada beş bin konut yapıyoruz. Sosyal konut. Ama onun haricinde bir şehir merkezinde de otel yatırımımız var. Yani yatırım ve taahhüt işini birlikte e, götürüyoruz. Buradan e, yurt dışına yatırım yaparken örneğin biz cazip imkanlar görüyoruz bazı ülkelerde. Şimdi Cezayir bizim şu anda ülke olarak bulunduğumuz noktadan yirmi yirmi beş sene olarak daha geride bir yapıya sahip. İşte teknoloji olarak e, baktığınız zaman veyahut da konut yapıp satır, e, satma noktasında, talep, arz talep dengesi noktasında ve mevzuat olarak. Dolayısıyla bu da bize orada yeni imkanlar sunuyor. Yani kendi bilgi becerimizi, background'umuzu orada yatırıma dönüştürdüğümüzde e, yine tabii oradan kazandığımız paralarla bu yatırımları yapıyoruz o ülkelerde. E, o da değişik bir e, bize imkan sunuyor. Farklı ve cazip imkanlar sunuyor. Onun için yani oralara da yatırım yapılmasında e, bir şey yok. Çünkü sonuçta biz oradan kazandığımız parayı yine ülkemize getiriyoruz.
Ee, şimdi yatırım yapmak deyince yatırım yapmak tabii e, öz sermaye yapabiliyorsanız ne güzel. Öz sermaye yapamıyorsanız bir şekilde e, kredilenmek e, gibi bir durum söz konusu. İşte tüketiciler açısından da aynı şey e, geçerli konut alırken ya da başka bir yatırım yaparlarken. E, bu kur ve faiz arasındaki ilişkiyi nasıl e, değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki faiz çok önemli bir argüman. Kur, kur da öyle.
Ya kur da öyle.
Her ikisi de. E, fakat Türkiye iki bin bir krizinden sonra dalgalı kurla yaşamaya başladığı için hani çok bir panik havası olmuyor. Şimdi kur işte on beş gün önce üç otuz sekiz liraya düştü dolar.
Hı hı.
Şimdi tekrar üç elli beş üç elli altı bantlarına geldi. Şimdi bu böyle hani artık piyasayı paniklendirmiyor. Tekrar düşer e, algısı oluyor. Faizde ise e, hani faiz dalgalı faiz diye bir şey yok. Bir faiz bir e, yerleşti mi geri dönmesi çok zor oluyor. Faizlere baktığımız zaman bakın iki bin on altı yıl sonu itibariyle konut kredisi kullanan kişi sayısı iki milyon. Oldukça ciddi bir rakam. Yine e, enteresan bir rakam söyleyeyim size. En çok tercih edilen kredi, kredi dilimi yüz ila yüz elli bin T L e, arasında. Bu da aslında bize e, orta gelirli kişilerin konuta yöneldiğini gösteriyor ağırlıklı olarak. yüz ila yüz elli bin e, baktığınız zaman yirmi beş ila otuz bin dolar e, mertebelerinde bir E, kredi kullanımı. En çok tercih edilen vade doksan altı ay, yani sekiz yıl. En fazla kullanan yaş aralığı ise otuz bir ile kırk bir, yani genç nüfus kredi kullanıyor. Buraya baktığınız zaman faiz kurdan daha önemli bir argüman olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü direktmen yatırımı etkileyen, yani psikolojik bir şeyden öte reel bir şey. Kurda ise kurun, biz kendi işte satışlarımızdan biliyoruz. Kurun çok hoplayıp zıpladığı dönemlerde e, satışlarda bir şey oluyor. Bakalım ne olacak? Çünkü elinde döviz bulunduranlar işte satıp buradan bir gelir elde eder miyim? E, çünkü bazen yüzde beş yıllık faizlerin, e, mevduat faizlerinin yüzde on bir on iki olduğu bir yerde bir günde, iki günde, üç günde yüzde beş on gelir elde etme gibi veya zarar etme gibi risklerle karşı karşıya. O bakımdan bu e, kur ve faiz, ama önce faiz, ikinci olarak da kur e, dengesi olursa bireysel yatırımcıların yatırımlarını daha olumlu etkileyeceğini düşünüyorum.
Ee, ne kadar zamanda peki? Fiyatlardan biraz da bahsedelim. Ne kadar zamanda bir e, konut yatırımı kendine e, çevirmeli?
Yani bu e, bunu nereden anlıyoruz? Kiralardan anlıyoruz.
Hı hı.
E, işte önceki dönemlerde konutların böyle yüksek hızla konut fiyatlarının yükseldiği dönemlerde bu makas biraz e, açılıyor ama yirmi yıl gibi bir dönemde, yirmi yıl, yirmi beş yıl gibi dönemlerde konut kiraları, yani konutlar kendini amorti ediyor. Ticari olarak baktığımızda ticari gayrimenkullere bunlar oranları biraz daha e, düşebiliyor. Yerine, lokasyonuna göre, caddesine göre. Ama bunun e, dünyadaki ortalamasına baktığımız zaman yirmi ila otuz yıl arasında değişiyor gelişmiş ülkelerde.
İstanbul orada ne durumda? Diğer ülkelerle karşılaştırıldığında.
İstanbul'da e, tabii işte bir Paris'te e, karşılaştırırsak, yani burada Paris'in her tarafı değil, e, daha biraz geride duruyor. Ama İstanbul'un neresi, işte bir Levent derseniz, e, Mecidiyeköy, Beşiktaş gibi şehir merkezleri, Bakırköy gibi şehir merkezleri derseniz biraz daha makas daralıyor. Ama gelişmekte olan bölgeler Tuzla, Pendik gibi Beylikdüzü bölgeleri, Büyükçekmece bölgelerine gittiğiniz zaman da makas açılıyor. Bu da bölgesel olarak değişiyor ama bunun ortalaması işte yirmi yıla otuz yıl arasında değişiyor.
Burada bir balondan çok bahsediliyordu. Ee, o balonu ben ikiye ayırarak sorayım. Bu balonlardan bir tanesi e, fiyat balonu. Yani fiyatların artık çok yüksek olduğunu düşünen bir kesim var. Ee, diğer taraftan da miktar balonu, yani çok fazla konutun olduğunu düşünen ve bu konuda eleştirilerini yönelten e, uzmanlar var. E, her, hepsinin yazdığı, çizdiği, e, yazılan raporlar ortada.
Evet.
E, her iki yönde de bir balon olduğundan bahsetmeniz mümkün olur mu?
Şimdi hayır, balon yok burada. Neden balon yok? Bir, miktar olarak baktığımızda zaten bir talep var.
Yani talep bize, talebin varlığı nereden görüyoruz? İstatistiklerden görüyoruz. Yani her yıl konut fiyatları artmasına rağmen talepte bir azalma olmuyor. Demek ki talep var, ihtiyaç da var. Zaten e, iki bin ikideki Habitat toplantısında e, Türkiye ile ilgili e, Türkiye'nin genç bir nüfusa sahip olması ve sürekli konut ihtiyacının artmasından dolayı yıllık olarak yeni bir milyon konutun yapılması tespit edildi ve bu raporlara girdi. E, ayrıca güvenli konut ihtiyacı da var. Yani mevcut olarak konut stokumuzun e, yenilenmesiyle beraber. Dolayısıyla konuta ihtiyaç var. Bunu kendimizden biliyoruz, çevremizden biliyoruz. İhtiyacın ötesinde, yani evet her insan bir ev sahibi olabilir, bir konutta oturabilir. Ama onun haricinde konut zaten bir yatırım aracı Türkiye'de. Yani Türkiye'ye mahsus bir şey. O bakımdan bu ihtiyaçları göz önünde bulundurduğumuzda e, talep var. Miktar noktasında herhangi bir balondan söz edemeyiz. Fiyatlara gelince konut fiyatlarını belirleyen en önemli unsur arsa. Bugün metrekaresi iki bin dolara e, satılan e, bir konutun e, arsa bedeli bin doların üzerine çıkıyor. Metrekaresi bin dolara satılan bir konutun satışında herhangi bir problem yok. Yani baktığın zaman İstanbul için konuşuyorum. Hı hı. Anadolu için biraz daha aşağıda. bin iki yüz elli dolar ve bin beş yüz dolar mertebelerine geldiğinizde satışlar biraz gevşemeye başlıyor. Hitap ettiği kitle bakımından. E, konut fiyatları endeksine baktığımızda e, şu anda e, Ticaret Odası verilerine göre konutun metrekare üretim maliyeti iki bin yirmi yedi T L oldu bugün itibariyle. E siz buna bir arsayı da koyduğunuz zaman zaten konutun fiyatını belirleyen iki unsur, unsur birleştiğinde balon olup olmadığını görürsünüz. Ha şöyle bir şey takip edilmiyor Türkiye'de. İşte konut fiyat endeksi var. Doğru. İnşaat maliyetleri endeksi var. O da doğru. Ama arsa maliyeti endeksi diye bir şey yok. Arsa fiyatları spesifik. İnşaat maliyetleri işte yüzde on yedi gibi bir e, artış oldu. E, bu sene baktığımız zaman iki bin on yedide geçen yıla göre hı hı. bu artış devam ediyor. Ki demirde e, Mart ayına göre şu an yüzde seksen beş zamlı alıyoruz demiri.
O da bayağı önemli bir maliyet.
Enteresan bir, çok ciddi bir rakam. Şimdi bu inşaat e, fiyatlarına yansıması takip ediliyor. Ama arsalar ne kadar artıyor ve arsanın artışı piyasada bir şeye bağlı değil. Herhangi bir kritere bağlı değil. Tamamen spesifik, tamamen işte konut talebine göre. Bundan dolayı da bu ortamda konut fiyatlarını bir balondan söz etmemiz mümkün değil. Ha, bazen gelişme bölgelerinde aşırı talepten kaynaklı biraz hız ve maraton yaptığında e, konutlar yukarı gidebiliyor. Ama yine onu da balon olarak nitelendiremeyiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olunuz. Böylece reel ekonomiye noktayı koyuyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Yatırım yaparken uzun vadeli, düzenli ve çeşitlendirilmiş yatırımın her zaman avantaj olduğunu unutmayın. Doğa Rutkay'la Her Şey Bu Masada, eğlenirken eğlendiren ve kendi gündemi